Evet, çok güzel. Ee, peki kalıcı makyaj işlemi nedir? Nasıl oluyor?
Kalıcı makyaj, kalıcı makyaj aslına bakarsanız yine e, yoğun iş temposuna bağlı olarak zamanla yarışan e, kişilerin çok sık tercih ettiği bir yöntem.
<laughs>
E, doğru uygulamayla gerçekten çok güzel sonuçlar elde ettiğimiz bir e, işlemdir kalıcı makyaj. Boyaları çok önemlidir Nilay Hanım. Şimdi e, sektör değişik bir sektör aslına bakarsanız. Biraz böyle hadi şuradan daha ucuza alalım deyip çok kötü sonuçlar alınabilen bir sektördeyiz maalesef ama ben kendi merkezimde e, konuşmamın başında da bahsettim. Güven duygusu çok önemli. Buraya gelen danışanın bir kere gelmesin. Gelsin, sonrasında benimle kahve içmeye de gelsin istiyorum ki öyle de oluyor. Bunu sağladık. E, yoğun sirkülasyon odaklı değilim. Öz kişi odaklıyım. Kalıcı makyaja geldiğimizde de doğru boyaların kullanılması çok önemli. Çünkü zamanla pigmentler atıyor, cilt kabul etmeyebiliyor ve boya kırmızı ya da griye dönebiliyor.
Evet.
Bu sefer gerçekten hani yapılmamış halinden çok daha kötü bir görüntü elde ediyor kişi. Hatalı işlemi düzeltmek de çok zor. Belli bir zaman e, gerektiren bir işlem.
Silme işlemi yapılıyor. Siz yapıyor musunuz bunu?
Biz de yapıyoruz, biz de yapıyoruz. Çünkü o kadar çok hatalı işlem geliyor ki bize. Ee, kızıllaşmış işlemler geliyor, blok kaş dediğimiz kaşlar geliyor mesela. Onları akıtmadan, boyayı akıtmadan maalesef üzerine işlem yapılmamalı. Çünkü yaptığınız işlemi görme ihtimaliniz yok. E, akıtma işleminde de yine bir e, seans aralığı on beş gündür. iki seans, üç seans, bazen dört seansa kadar çıkabiliyoruz. Bu süreç bittikten sonra oradaki boyayı iyice akıttıktan sonra işleme devam edebiliyoruz.
Evet, bu kalıcı makyajda peki kaş dışında hangi seçenekler var?
Dudak renklendirme var, e, dip liner var, eyeliner var ve bunlar da hani gerçekten e, kişinin o makyaja harcadığı zaman dilimini çok ciddi anlamda e, önleyen uygulamalar.
Azaltıyor. Ee, bunun dışında bu, ıı, renklerin değişimi, kızarması ya da grileşmesi tamamen boyanın kalitesiyle ilgili.
Kesinlikle boyanın kalitesiyle ilgili bu arada. Bu nettir. Yani e, siz kötü boya kullanırsanız iki ay sonra kişi güneşe çıktığında veyahut o rengin kızıllaştığını ya da grileştiğini e, görmeniz kaçınılmaz. Ama iyi bir boya ve iyi bir uygulamayla kızıllaşma ve grileşme söz konusu değil.
Ne kadar sürüyor bu işlemlerin kalıcılığı?
Kalıcılığı şöyle, kişinin e, vücudunun kabul etmesi de çok önemli boyayı. Bazı bünyeler boyayı kabul etmiyor. Daha kısa sürebiliyor bu e, kişilerde. Ama genellikle uygulamaların kalıcılığı bir buçuk ila iki senedir.
Bir buçuk, iki sene sonra normal gene kendi kaşına dönüyor.
Evet. Sıfırlanmaz. Hiçbir zaman sıfırlanmaz bu arada Nilay Hanım. Azalır, pigmentler iyice açılır, yeni bir işlem ister.
Onun dışında cilt bakımı ile ilgili biraz konuşalım. Cilt bakımı protokolleri nelerdir?
Cilt bakımı protokollerimiz nelerdir? Cilt bakımı benim gerçekten çok önem verdiğim bir uygulama. İçerideki bütün uygulamalarım önemli fakat cilt dış radikallere, strese, uykusuzluğa bağlı olarak deformasyona o kadar açık bir bölge ki ve e, düzenli temizlik yapılmadığı takdirde maalesef e, toparlanması da zor oluyor.
Evet.
Bir de otuzlu yaşlardan sonra vücudumuzdaki kolajen miktarı da azaldığı için cildimize iyi bakmamız gerekiyor. Ne demişler? En değerli giysiniz cildiniz demişler.
Cildiniz, evet.
Ee, biz içeride neler yapıyoruz cilt protokolleriyle alakalı? Hydrafacial cilt bakımı yapıyoruz. Ee, cilt tipine özel solüsyonlarla gerçekleştirdiğimiz bir bakımdır. Ee, kişinin cildi lekeli ise leke solüsyonu, akneli ise akne solüsyonu uyguladığımız dört solüsyondan oluşan bir bakımdır Hydrafacial. Hydrafacial bakımı da ben iki ayda bir öneriyorum eğer çok yoğun değilse cilt. Onun dışında leke ve akne protokollerimiz var mesela ciltte. E, leke doğum sonrası olabiliyor, hormonlara bağlı olabiliyor, doğuştan olabiliyor. Doğuştan olan lekelerin geçmesi çok zordur. Yani ben şuna hiçbir zaman inanmıyorum. Doğuştan lekem var, e, geçer mi? Evet geçer. Bunu söylemek çok iddialı bir ibare olur ama doğum sonrası, doğuştan sonra e, oluşan lekelerde çok iddialıyız. yüzde seksen oranında lekelerde açtığımız bir e, protokolümüz mevcut. E, yine Fransa onaylıdır e, ürünümüz. Oldukça etkili bir üründür. Kimyasal peeling olarak da geçerlidir. E, tek seans uygulamada yüzde seksen oranında sonuç alıyoruz.
Çok güzel.
Aynı şekilde aknede de e, ergenlikte şimdi gelişme çağında olan e, danışanlarıma ben uygulama yapmamayı tercih ediyorum. Çünkü o süreç devam ediyor. Kişinin gelişim çağı devam ediyor. Çok sağlıklı bulmuyorum uygulama yapmayı ama gelişimini tamamlamış herkese leke ve akne protokolü de gönül rahatlığıyla uygulanabilir.
Ee, onun dışında e, masaj uygulamanız var.
Hı hı.
Onunla ilgili bizi biraz bilgilendirir misiniz?
Masaj uygulamamız şöyle, benim kendi ürünlerimle yapılan bir uygulamadır. Ben ürünlerimi Kaş'ta tamamen doğal aromalarla yaptırıyorum. Peelinglerim var, yine face and body kremlerim var. E, bu ürünlerimle yapıldığı takdirde çok güzel sonuçlar elde ediyoruz. Hem relax masaj oluyor, hem medikal masaj olarak da e, geçiyor içeride. Komple tüm vücut olarak da çalışıyoruz. E, bölgesel olarak da çalışıyoruz masajda ve bizim masaj uygulamamız yaklaşık bir saat kadar da sürüyor.
Ee, peki bu masaj uygulamalarından sonra insanlar kendilerini nasıl hissediyorlar, danışanlarınız? <laughs> Geri dönüşümleri nasıl oluyor?
Danışanlar <laughs> şöyle oluyor. Aslına bakarsanız şimdi güzellik merkezleri biraz da terapi merkezleri gibi düşünmek lazımdır. Kişi kendindeki olumsuzlukları gördükçe ister istemez motivasyonunu düşürüyor ve bu onun güncel hayatına, özel yaşantısına da yansıyor. Bizler ne yapıyoruz? E, empati yapıyoruz aslına bakarsanız. Gelen danışanlarımızla Ben böyle olsaydım ne hissederdimi çok iyi bildiğim için e, gelen danışanlarımla da e, sürekli olarak empati yapıyorum. Buraya geldiğinde evet belli bir bedel ödüyor danışanlarımız e, matematiksel anlamda.
Evet.
Fakat sadece iş bedel değil. Benim mesela birçok uygulamamda para iadesi vardır. Masajdan özellikle ve cilt bakımından çıktıktan sonra kişi kendini çok rahatlamış hissediyor. Benim cilt bakımım, benim masaj uygulamam merkezimden çıktıktan sonra yok olan bir uygulama değil. Özellikle ciltteki etkiyi yaklaşık bir on on beş gün hisseder ki cilt bakımı aralığı da on on beş gündür bazı protokollerde. Yani buradan parıl parıl çıkıp dışarıya çıkıp iki saat sonunda ne yaptırdım ki ben acaba demiyor. Kişi gerçekten derisinin altında o rahatlamayı, freshliği hissediyor.
Cansu Hanım, selülit giderme işlemiyle ilgili biraz konuşalım.
Tabii ki konuşalım Nilay Hanım. Selülit giderme işlemimiz. Selülit aslına bakarsanız özellikle mesela Türk kadınlarında çok yoğun gördüğümüz bir problem. Yani hepimizin e, kabusu haline geldi selülit ama selülit tek başına oluşmaz.
Çok büyük bir problemimiz. <laughs>
Ya çok yoğun bir kilo alımı vardır ve inatçı dediğimiz öbek öbek yağlanmış olan bölgelerimiz vardır ya da beslenmeye bağlı da oluşur. Bu iki faktörden dolayı evet selülitler yoğunlaşabiliyor. Tedavisi var mıdır? Tedavisi vardır. Selülit tedavisinde ben kendi özel yağımla yapıyorum selülit tedavimi ve ikinci seanstan itibaren gözle görülür sonuç alıyorum. Yağımın içeriğinde çokça biberiye özleri vardır. Yani uygulamayı yaparken kişi aslına bakarsanız o inat etmiş yağların e, parçalandığını hissediyor uygulama esnasında.
Aslında bitkisel bir tedavi gibi oluyor.
Bitkisel bir tedavi, evet. Yani içeride şöyle söyleyeyim, e, ciltte de e, bakımlarımın tamamı hemen hemen organik, hamilelere de yapılabilen bakımlar. Yine selülit protokolümde de tamamen organik bir bakım yapıyorum.
Kendi ürünleriniz de var Cansu Hanım. Ürünleriniz hakkında biraz da bilgi alalım sizden.
Tabii ki Nilay Hanım, seve seve. E, benim ürünlerimin tamamı Kaş'ta e, doğal olan ürünler, organik olan ürünler e, yapıyorum. E, kişinin sağlığına hiçbir e, zararı yok. Sağlık Bakanlığı onaylıdır ürünlerimin tamamı. İçeride ciltte kullandığımız ürünler organiktir. Masajda kullandığımız ürünler organiktir. E, sabunlar var mesela. Hepsinin ayrı bir etkisi var. Bir tanesinin antioksidan etkisi var. Bir tanesinin yara iyileştirici, bir tanesinin çatlak iyileştirici. Yani çokça bandı var ürünlerimin ve tamamı organiktir. Hamilelere, bebeklere dahi rahatlıkla sürebileceğiniz ürünlerdir.
Cansu Hanım, yurt dışından size e, talep geliyor mu işlemlerle ilgili?
Yurt dışından taleplerimiz çok yoğun geliyor aslına bakarsanız. Hem bulunduğumuz lokasyon anlamında turistik bir bölgedeyiz. Yani hiçbir turist Ortaköy'ü görmeden açıkçası ülkesine dönmüyor. Ve referanslı ilerliyoruz onlarda da. Miami'den, Orta Doğu'dan gelen, Avrupa'dan gelen çok yoğun bir danışan kitlemiz mevcut. E, sağlık turizmi de bunların içerisinde. Yani sağlık turizmi de yapıyoruz aynı zamanda. Kişiler cerrahi operasyon istediklerinde doğru doktorlara, doğru hastanelere yönlendirmelerimiz de söz konusu oluyor. Ama cerrahi operasyon dışında bütün uygulamaları gelip merkezimde de yapıyorlar tabii ki. E, Türk hastanelerine çok güveniyor e, açıkçası yurt dışı danışanı. Bizim yaptığımız operasyonlara çok güveniyorlar ve o yüzden ciddi bir e, tercih ülkesiyiz aslına bakarsanız.
Hem güveniyorlar hem de ekonomik olarak onlara daha uygun <laughs> geliyor.
<laughs> Ekonomik olarak evet daha uygun geliyor. Zaten e, hani para değerine de baktığımızda birim olarak da evet e, çok daha ekonomik geliyor.
Birimi açısından evet. E, yurt dışından gelen danışanlarınız size nasıl ulaşıyorlar?
Şöyle Nilay Hanım, her sektörde olduğu gibi aslına bakarsanız sosyal medyalar e, bizim sektörümüzde de çok ciddi bir iletişim aracı. Bize de yine web sitemizden, Instagram üzerinden, Facebook üzerinden ulaşan çok e, yoğun sayıda danışanımız var yurt dışından. Zaten gelenler de referans oldukları için sağ olsunlar e, çok sık arkadaşları, dostları da merkezimizi ziyaret ediyorlar.
E, çok güzel. İşlem yaptırmak isteyen kişilere öneriniz, e, bir e, güzellik merkezi seçerken ne olabilir?
Bir güzellik merkezi seçerken e, işlem yaptırmak isteyen herkes e, o merkezde çalışanların uzman olup olmadığını, e, uygulamalara vakıf olup olmadığını, kaç senedir sektörde olduklarını muhakkak sormalı diye düşünüyorum.
Yabancı hastalarınıza nasıl bir hizmet sağlıyorsunuz?
Nasıl bir hizmet sağlıyoruz? Kendileri e, havalimanından bizim tarafımızdan ücretsiz transfer desteği sağlıyoruz. Ücretsiz konaklama desteği sağlıyoruz. Aslına bakarsanız kendilerini burada A'dan Z'ye misafir ediyoruz. Sadece işlem için bizi tercih etmiyorlar. Kalacağı otellere kadar bizler belirliyoruz. Gidecekleri, görmek istedikleri yerlere kadar bizler kendilerine eşlik ediyoruz.
Cansu Hanım, bu keyifli sohbet için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Harika bir enerjiniz var. Merkezime sefalar getirdiniz. Benim için de çok çok keyifliydi.
Teşekkür ederiz.
Her zaman da beklerim.
Bizim için de çok keyifliydi. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Tekrar görüşmek üzere.
İnşallah çok teşekkür ediyorum Nilay Hanım ilginize.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Hayırlı olsun tekrardan.
Çok çok teşekkürler. Sağ olun.